Evet, maliyet fiyatı 900 TL olan mal satış üzerinden %25 karla satılmıştır. Satış fiyatını hesaplayınız. Şimdi ben bu boşlukları doldurmak istesem ne diyor? Karlı satış fiyatı eksi kar eşittir maliyet. Benim burada bildiğim sadece maliyet. Şimdi ben bak şu yoldan gidebilirim. Diyor ki satış üzerinden. Ne üzerinden diyorsa ona %100 diyelim demiştim. Tamam. Ne üzerinden gidiyorsa ona %100 diyeceğiz. Nedir? Satış fiyatı. Karlı satış fiyatı neymiş? Pardon. Karlı satış fiyatı %100. Değil mi? Tamam. Eksi kar. Karım neymiş? %25. %25 eşittir. Maliyetim ne olur o zaman? 100'den 25 çıktığı zaman 75. Tamam. Buraya kadar oturttuysak ne dedik bak, satış üzerinden. Ne üzerinden diyorsa ona %100 diyorum. Karım ne? %25 zaten 25 yazıyorum. Eşittir 75. O zaman ben %75'imi 900 olarakmış bak. Çünkü maliyet fiyatı 900 TL demiş. Bu ben yüzde üzerinden gittim sadece. Bunlar fiyatı değil. Şimdi ben satış fiyatını TL cinsinden hesaplayacağım. Nasıl hesaplayacağım? Şimdi karı bulup maliyete ekleyebilirim değil mi? Karlı satış fiyatını bulmak için. Ama direkt karlı satış fiyatını da bulabilirim. Ne yapayım? Bak karı bulmak daha kolay. Nasıl? 25 A dedim. Bak hemen ne yapmış burada? 3'e bölmüş. 3'e bölünce 25 çıkıyor. 75'i 3'e bölersen 25 çıkar. O zaman ben 900'ü de 3'e böleyim. Bölü 3 yapayım. Ne olur? 300. O zaman benim maliyetim 900, karım 300'müş. O zaman bak şurayı düzeltiyoruz. Diyoruz ki maliyetimiz 900. Karımız da ne? 300. O zaman karlı satış fiyatımız ne olur? 1200 olur. Sen burada %25'ini değil de %100'ünü hesaplardın. Yine işlemini yapardın, şöyle bulurdun. Ama en kısa yoldan gitmeye çalışırsak bu şekilde de bulabiliriz. Sıra sende 17'ye geldik. Maliyet fiyatı 900 TL olan mal satış üzerinden %25 zararla satılmıştır. Satış fiyatını hesaplayınız diyor. Bak burada da soru aynı. Sadece tek kelime farklı. Zarar diyor. Orada %25 kar yapmıştık. Burada %25 zarar yapıyoruz. O zaman ben diyorum ki yine satış üzerinden diyor. Satış üzerinden diyorsa satışa %100 diyeceğim. Satış fiyatı %100 artı zarar eşittir maliyet. Bu sefer ne oluyor? Maliyet daha yüksek olacak. Tamam, şimdi zararım ne? %25. Maliyetim bu sefer ne oluyor? %125. Hemen buraya yapıyorum. %125'im 900 TL'yi gösteriyorsa bak burada da yukarıda ne yaptık? Karı hesapladık da satış fiyatını bulduk. Burada da zararı hesaplayıp satışa gidebilirsin. Ama burada da ne yapalım? Burada direkt şeyi hesaplayalım. Direkt satış fiyatını hesaplayalım. %100'ü neydir diyorum.
Şuraya işlemi yapayım. 125 çarpı A eşittir 900 çarpı 100. Değil mi? Tamam. Şimdi ne yaptım? Nasıl sadeleştirebilirim? 125'i 25'e bölerim ne olur? 5 olur. 100'e bölerim 4 olur. Bu 5 900 ile nasıl sadeleşir? 90'ı 5'e bölseniz zaten 18. O zaman bir sıfırı da var 180. Şimdi ne oluyor? 180 ile 4'ü çarpmanız gerekecek değil mi? 180 ile 4'ü nasıl çarparsınız? 18'de 4'ü nasıl çarparsınız? 2 ile çarpsanız 36 olur zaten. 720 o zaman. O zaman A eşittir 720. Neymiş bu 720? Zararlı satış fiyatım. O zaman ben burayı 100 üzerinden yazmıştım. Şimdi TL olarak yazabilirim artık. Her şeyi biliyorum. Bak ney? Zararlı satış fiyatım 720. Tamam. Buna bir zarar ekliyorum. Maliyetim de ne? 900 TL. O zaman zararımı da buradan bulabilirim. Zararı soruda satış fiyatını hesaplayınız diyor ama zarar da yazalım. Ne diyor? 180. Değil mi? 720 ile 180'i toplarsan 900 olur. O zaman her şeyi bulduğumuza göre sıra sende 16 17'yi de bitirmiş olduk.